Merhabalar dostlar. 13 Aralık 2024 16.42'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Cuma günü arkadaşlar hafta kapandıktan sonra seans sonunda Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. 3 tane hisseye dikkat edin, özellikle de arkadaşlar 2 tanesine bakın. Aslında bir sürü hisse var da. Şimdi baktığımız zaman hangi hisseler arkadaşlar? Bakın DMR Unlu Gıda hisselerine Pardus girişim sermayesi 5 milyon 174 bin adet satıyor. Pardus Portföy Yönetim AŞ 4 milyon 454 bin satıyor. DMR Unlu mamullerini arkadaşlar DMR Gıda diye geçiyor borsadaki ismi. Simit Sarayı ve Yatırım'da arkadaşlar 5 milyon 559 bin, yaklaşık 15 milyon lotun arkadaşlar biraz üzerinde bir hisse satışı söz konusu, dikkatli olmakta fayda var. Doğan Burda'nın arkadaşlar hisselerini de Alt Capital Holding 575 bin adet satıyor. İş gayrimenkulünde arkadaşlar Foneva Portföy Yönetim AŞ 5 milyon adet satmak için başvuruda bulundu. Diğerleri çok yüklü değil. Link'in var mesela. Migros'un var arkadaşlar. Link'in 261 bin adet. Turkas'ında ve Migros'un da arkadaşlar cüzi adetler var gözüküyor. Özellikle arkadaşlar DMR Gıda'ya dikkat etmekte fayda var. 15 milyon arkasından da iş gayrimenkul. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.